Merhabalar, Athenor'a hoş geldiniz. SEO denilince akla ilk gelen şeyler arama motorlarıdır. SEO yani Search Engine Optimization da diyebileceğimiz arama motoru optimizasyonu, içerik üreticilerin veya işletmelerin arama motorlarının algoritmalarında tarihe karışmayıp "ben buradayım" diyebilmesini yani öne çıkmasını, keşfedilmesini sağlamakla alakalı bir terimdir. YouTube'da dünyanın en büyük, en popüler ikinci arama motoru olduğuna göre YouTube'da gelişebilmek için SEO ayarlamalarına ihtiyacımız olur. Bu video serimizde sizlere YouTube SEO'su hakkında süresi çok uzun olmayan videolar çekeceğiz. Bölüm bölüm yayınlayacağız ve bunları bir oynatma listesi haline getireceğiz. Siz de bu oynatma listesinde kanalımızdaki kısa yollardan ulaşabileceksiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.